Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta oyunu tamamlamaya çalışacağız. Oyunumuza giriyoruz şu an. Ama biraz kasma yaşanıyor arkadaşlar. Ben ilk defa oyunu bitireceğim. Çünkü bitiremiyorum arkadaşlar. Arada sırada hile yapabilirim. Tamam tamam hilesiz yapayım ya. Boş ver. Oyundan attı arkadaşlar. Ne oluyor be? Evet gidiyoruz. İnşallah atmaz. Arkadaşlar oyundan atıyor. Neyse başka oyun oynayalım arkadaşlar ya. Baldi, Baldi oynayalım arkadaşlar. Baldi'ye geliyoruz. Şu bugün Baldi oynayacağız. Ananı.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Kıs lan sesi.
That's me.
Hey konuşmana. Hadi devam.
Hi.
Çık git.
Welcome to my schoolhouse.
Girelim.
Now it's time for everybody's favorite uh-huh.
Eksi bir.
You got it.
Altı.
You're doing fantastic.
On. Altı.
You're doing fantastic.
Tamam tamam geç. Bana ödül verecek arkadaşlar.
Great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Ben seni öldürmek için bunu alıyorum. Ya bir test çözünce para verilir mi ya? Ne garip öğretmen.
Problem one.
Eksi bir.
You're doing fantastic.
Bir.
Good one.
Hay ebesinin.
Problem three.
Bulamıyorum. Yedi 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 yedi.
Love it.
Bir de biliyormuş. Ananı. Koş koş. Nereye gitsek? Şura şura. Aha kitap. Eksi beş. Aman salla boş verin ya. Zaten şey yapacağız. Hadi. Devam arkadaşlar. Koş. Ananı.
Tamam tamam. Geldik. Tamamdır. Kaçalım. Oğlum gazoz mu? Bir şey yapmıyor tabii. Ananı. Ulan. Görüşürüz. Kaç. Evet arkadaşlar kaçın kaçın kaçın. Şuraya gel. Dön. Aha. Üç. Üç tane kitabı açtık. Ben bu oyunda proymuşum be. Sallayın bunları, salla salla. Boş verin ya. Salla zaten geliyor. Ananı. Abi ne geliyor? Öyle gelinir mi? Abi koşmuyor. Bittik. Vallahi alınıyor. Çek git. Allah'a emanet. Vallahi gönderdik adamı. Aha. Beşinci beşinci hadi. Abi sallayın bunları. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar vallahi yapıyoruz. Birazcık. <clears throat> Görüşürüz ha. Ee, kaç. Koşamıyorum. Koşamıyorum. Heh. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Vallahi götürme. Götürme, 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 götürme. Uy helal. Abi sen çık bari zorba. Ana ne? Kana kaç lan kaç. Hay anası. Arkadaşlar çok iyi gitmiştik ya. Ne yaptık lan öyle? Bir menüye bakalım.
Baldi's Basics in Education
Store'a bak. Ne alaka lan? Abi çık.
and Learning. That's me.
Kredis. Ya bu nedir ya? Ben ne yapıyorum? Dükkan yok muydu bu oyunda? Çık. Bek. Böyle yaparsam çıkar oyundan. Oğlum yanlışlıkla şeye tıkladım.
Varsın ya. Arkadaşlar
Oh, hi. Welcome to our schoolhouse.
dümdüz gidiyoruz.
You need to collect before you can use these doors.
Ya abi ya. <laughs>
Before you can use these doors.
Ne bakıyorsun lan? Evet arkadaşlar, ben sıkıldım.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Oha, dünyaya bak. Neyse arkadaşlar. Çıkıyoruz. Arkadaşlar ben sıkıldığım için maalesef çıktım. Ondan dolayı bugün Baldi oynadık arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kapatıyorum. Görüşürüz.